Türkiye'nin ilk havadan ihbar ve kontrol uçağı havalanıyor. Barış Kartalı adı verilen Türkiye'nin ilk havadan ihbar ve kontrol uçağı Konya'da düzenlenen törenle Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterine dahil edildi. Törene Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Meclis Başkanı Cemil Çiçek, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan ve Genelkurmay Başkanı Orgeneral Necdet Özel de katıldı. Başbakan Erdoğan törende yaptığı konuşmada hedeflerinin Türk askerini kimseye muhtaç etmemek olduğunu söyledi.
Biz kendi insanımıza, kendi mühendislerimize, kendi teknisyenlerimize, kendi firmalarımıza güvendik. Onlara her türlü desteği sağladık. Bu doğrultuda kara, deniz ve hava sistemlerinde her alanda stratejik önemde projeler başlattık. Bugün geldiğimiz yere baktığımızda verdiğimiz emeklerin, tahsis ettiğimiz kaynakların karşılığını almaya başladığımızı görüyoruz. Donanmamız büyük ölçüde milli savaş gemilerimiz ile donatıldı. Hele hele şimdi havuzlu çıkarma gemimizle birlikte çok daha farklı bir güce ulaşmış olacağız.
Cumhurbaşkanı Gül ise otomobilden önce uçak yapan bir ülkeyiz. Savunmamızda pek çok kritik eşiğin aşıldığını görüyorum dedi.